Kocaeli Büyükşehir Belediyesi toplu taşıma sürücülerinin gerekli eğitimleri alabilmeleri için şoför eğitim merkezi inşa ediyor. Bina tamamlandığında sürücü eğitimleri tek noktadan verilmiş olacak. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi toplu taşımada yaşanan sorunları en aza indirmek, hizmet kalitesini arttırmak ve etkili iletişim için her yıl binlerce sürücüye eğitim veriyor. Büyükşehir, şoförlerin kendi alanlarında da eğitim alabilmeleri adına önemli bir adım attı. Toplu taşıma sürücüleri eğitimleri için yeni bir bina inşa ediyor. Şoför Eğitim Merkezi, Vinsan tesisleri içerisinde yer alan Trafik Eğitim Parkı'nın alt kısmında inşa ediliyor. 700 metrekare alan üzerine prefabrik yapıdan inşa edilen binada önemli bir ilerleme kaydedildi. Ulaşım Dairesi Başkanlığı Trafik Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nün projelendirdiği Şoför Eğitim Merkezi içerisinde toplu taşıma şoförlerinin eğitimi için 54 kişilik 2 salon ve 1 adet simülasyon odası yer alıyor.